Allah مدد مدد، الله الله منك المدد، الله الله عظيم مدد، الله الله كريم مدد، الله الله مدد مدد، الله الله منك المدد، الله الله عظيم مدد، الله الله كريم مدد، يا رب يا غوث
Batı Afrika ülkesi Mali'deyiz. 24 Mayıs 2024 malumunuz Kurban Pazarı'ndayız. IHH Nederland, IHH Hollanda'nın bağışçılarına selam gönderiyoruz. Teşekkür ediyoruz. Kurbanları satın almaya başladık inşallah. Kurban Pazarı'ndayız. İnşallah Allah'ın izniyle Batı Afrika ülkesi bir sürü insan inşallah bu sene mutlu olacaklar. Her seneki gibi sizlerin sayesinde inşallah kurban kesemeyen bir sürü ailelerin umudu sizlersiniz. İnşallah bu sene onları mutlu edeceğiz sayenizde. Rabbim şimdiden kabul eylesin, mübarek eylesin inşallah. Mali ülke olarak Batı Afrika'nın en fakir ülkelerinden bir tanesi ama sizler sayesinde bir sürü insanın evine et giriyor. Allah razı olsun, teşekkür ediyoruz. Gördüğünüz gibi abiler, inşallah kurbanlarımız hem yaşları dolmuş bir şekilde, dine uygun bir şekilde seçiyoruz. Allah razı olsun. Efendim.